Günaydın. Neredeyiz biliyor musunuz? Veterinerdeyiz şu anda. 4 tane çocuğu Elmas, Splinter, Para ve Dudu'nun kısırlaştırma operasyonu için veterinere geldik. Kısırlaştıracağız. Rahatlayacaklar. Biz de rahatlayacağız. Dördünü birden yaptırıyoruz. Sırayla olacak. Biraz zorluk çekeceğiz ama ne yapalım, katlanacağız. Sonra görüşeceğiz operasyondan sonra. Bakın ne kadar usluca bekliyorlar. Bakar mısınız ne kadar akıllı benim çocuklarım. Çocuklar. Anam. Elmas. Dudu. Dudu. Karaböcük. Karaböcük. Anestezi sonrası olur böyle uyanma döneminde tam. Biraz uyandı ama 2 saat etkisi devam edecek. Herhangi bir yemek, su bir şey vermeyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Tamam. Diğerleri bakın. Daha bir canlandılar. Arkalarını biraz çekemiyorlar. Ayıkıyorlar. Bir şey yok çok şükür. Sağlıkları iyi. Canlılar. Şey biraz ağır atlatıyor. Dudu. Çok büyük bir stresten geçtik vallahi. Şimdi bugün biraz zor olacak. Ağır olacak. Şu 2 saat falan. Daha sonra bir şeyler yemeye başladıktan sonra kendilerine gelecekler. Anestezi etkisi tamamen titriyor, üşüyor. Arkadaşlar şu anda saat 8:35 falan. Bugün bayağı bir zorlandık. İşte anesteziden sonra uyanma döneminde kustular, ettiler, ağrıları oldu. İşte çişlerini yaptılar. İlk beslenmelerini yaptılar. Sonra uyudular falan. Ondan sonra şu anda gayet iyiler. Bakın Splinter burada. Sinan'la oynuyorlar. Sinan yarası var onun. Çok enteresan. Sinan sürekli yalar. O yarasını sürekli yalıyor. Rahat. Paramız burada. Herhangi bir şikayetleri yok. Kızımız Dudu burada. Uyuyor. Elmasımız burada. Herhangi bir sıkıntımız yok çok şükür. Atlattık yani bu dönemi de atlattık. Herhangi bir sıkıntımız yok. Teşekkür ediyorum ilginize. Hoşça kalın.